Ulan. Biz niye böyle sokuk bir yerde durduk?
Diamond. Bana gülümsüyor.
Peki.
Bebeğim benim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İnanıyorum şu anda. Çok çok. <laughs>
Ananın amı sekizlik diamond buldum. Allah çarpsın buldum.
You, I love you, I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. I hate you, I love you, I hate that I want you. You want her, you need her.
P P enabled diyor. Şey, e, fireless mı bu?
Evet. Dört elma.
Ciddi misin?
Beş elma.
Ananı sikeyim Semih.
Ne?
Fireless falan değil bu, gerizekalı.
Still got sand in my sweaters from nights we don't remember. Do you miss me like I miss you? Fucked around and got attached to you.
Gold var.
Suyunu versene bana.
You, you wouldn't like that shit.
Bir kitaptan bas. Hepsini kitaba bir level bas. Verimlilik bir bok.
Güç bir.
Oğlum yok ki ama.
Koruma bir. Su adaptasyonu.
Şey, iron lazım kanka, hemen sen.
Keskinlik. Koruma bir. Güç bir. Verimlilik bir. Su adaptasyonu güç bir. Dünya sokacağım. Güç bir. Sikeceğim şimdi. Keskinlik çıksın. Koruma. Tamam. üç diamond abi, easy.
<laughs>
Ya zümrüt buldum. Ananı sikeyim. iki buçuk level verdi zümrüt.
Fena istiyor. Çok fena istiyor.
Aynen.
Öst yapmamış mıydım?
Yap.
Ne abi ya?
Kırılmazlık geldi. Geçmişini sikeyim. Bir tane daha yapacağım. Keskinlik geldi. Keskin iki diamond sword'um var. Easy. Yapıyorum. Yapayım mı?
Yap diamond yap.
Al bro.
Bütün goldlarını at. Bütün goldlarını at.
I hate you, I love you.
Oldu galiba. Yap bakayım.
Çek.
Böyle olmuyordu ama. Basittir ya. Dur lav alıyorum.
Yürü babacım. Kitap var mı sende?
Sende yok mu?
Yok.
Nasıl yok lan?
Şey, kitap on tane var da. Şey, büyü masasını aldın mı?
Aldım her şeyi.
Yavşak öyle ajan gibi ne geliyorsun? Korktum.
Sıfır sıfır.
Hayır be. Ananı aşağı düşüyordum. Su koyuluyor mu bro?
Adam mı o? Bir dakika bir dakika. Adam var lan.
Aynen.
Bir dakika, benim hiçbir şeyim yok. Büyü masasını var.
Shift bas, shift bas, shift basıyor.
Tamam.
Ananı adam geldi. Adam geldi. Bak arkada arkada.
Kanka alır bizi alır, hiç gitmeyelim. Dur.
Aynı anda dalarsak alırız. Enchant'ımız var.
Lav. Kanka dalma. Kaç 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 kaç. Yaktın helal kaç.
Sülfiyatınızı sikerim ha. Dur.
F N S yap, F N S yap.
Hadi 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 yardır yardır yardır.
Kanka yanma sakın da. Bak hiç enchant'ım.
Öldüm. Yardım yardım. Ananı sikeyim, son anda yedim.
Kestim. Kestim kestim.
Yarım kalpteydim. Golden Eagle yarım kalpteydim.
<laughs> G G. <laughs>
<laughs>
Niye bu kadar komiğime? Abi patlayacak bunlar. Bunlar patlayacak. Çabuk al çabuk al.
Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç. Elin geçen yol geçen anı gibi amına koyayım.
Uf!
<laughs> Sen gel o kadar geliş. Diğer çeşitli patlıcanı unut. <laughs>
Ya bırak gözünü seveyim.
Bak bak bak. Bak jitriklik bak dinle bak bak. Bak. <laughs> Abi sikerim videosunu ya.